Evet. Cümleten selamünaleyküm. Bir önceki videoda Küçükçekmece'ye gittiğimizi söylemiştim. Şimdi dönüşte Hisar yolundayız. Sirkeci'den geldik. Araba vapuruyla ve Murat abiye makineyi aldık. Ben şimdi bir geride kalayım. Bir onu çekelim. Havalar düzelir düzelmez Murat abiden bu motoru alıp bunu da çekeceğim. Bunda kullanıcı tecrübesini beklememe gerek yok. Çünkü dediğim gibi bu benim ilk motorumdu. Neresinde ne var, memnun olunacak olunmayacak, artısı eksisi her şeyini biliyorum. Güzel bir motor aldı. Motorla beraber bu arada kaskını da aldık adamdan. Çantasını aldık. Vermeyebilirdi. Yani ilanı koyduğu için mi aldık? Bunlar artıları oldu tabii motorun. Bir tek motorun yedek anahtarı yok. Onu da çektiririz. Sıkıntı değil. Şimdi Murat abi tekrardan hayırlı olsun deyip videomuzun konusuna gelelim. Neden sym joymax 250i aldım? Neden diğer adaylar olan işte GTS Evo, bunun bir önceki kasası, ondan sonracıma Kymco xciting ya da S3 Advance ya da Forza ya da X-Max almadım? Önceliğim tabii ki günümüz şartlarında her şey çok pahalandı. Bütçeydi. Bütçemi şöyle bir belirledim. Hatta bir önceki videoda koyduğum üzere tam parayı denkleştiriyorsun. Bir gözüne motor kestiriyorsun ve adam atıyorum 40 ise 45 yapıyor. 38 ise 40 yapıyor. Dedim ki ben böyle böyle bu gidişle hiç motor alamayacağım. Elimdekinden de olacağım.
Neyse. Adaylarım, önce bütçemi ortaya çıkardığım zaman Forza zaten direkt elendi. Bütçeden sebep, aslında hayalim hep Forza olmasına rağmen. İlk adımda Forza gitti. Sonrasında X-Max'lere baktım. 35, 40, 30, 32, yani 30 ila 40 bin lira bandı arasında X-Max'ler vardı. İstanbul dışında vardı. Samsun'da buldum, Kocaeli'nde vesairede buldum ama oralara git gel, hani şimdi o insanlar tokatçı mı ne, ya da işte Eksper'e gittiğinde motor denilen gibi çıkmazsa, İzmir'de buldum mesela. Çıkmazsa bunun yol parası, gittisi geldisi var. O kadar izin ayarlamaya çalışıyorsun, o ayrı bir sıkıntısı var. X-Max'lerin daha yeni kilometrelileri zaten Forza ile yarışıyor. Bütçeme uygun olanlar dediğim gibi, ya da işte kilometresi düşük X-Max parama uygun ama işte kazalı bilmem neli. Dolayısıyla X-Max'i de orada eledik. Ya açıkçası şimdi ben X-Max kullanmadım ama hani Yamaha mı Honda mı Japon alacak olsam hep sanki Honda alırmışım gibi geliyor. Honda kullandığım için yani o Japonların arasında sanki Honda'yı seçermişim gibi geliyor. Zaten hani hiçbir zaman ulan bir X-Max'im olsun be demedim. Belki de daha da iyi motordur. Bilmiyorum. Bilmediğim motora ahkam kesecek değilim ama benim hani içimden geçen bu. Dolayısıyla elimde 5 tane motordan, marka modelden ikisi gitti. En üst seviyedeki motorlar gitti. Elimde 3 tane aday kaldı. Kymco, S3 Advance ve Joymax. S3 Advance'i bayağı bir araştırdım. Bayağı araştırdım. Hep dediğim gibi itfaiyeci bir abimiz de var, Şefik abi. Sordum, danıştım, ustası nerededir, işte kronik arızaları varmış, sende var mı bilmem ne. Kendi ustama sordum. YouTube kanalında, Adventure İstanbul kanalında Nuri diye bir arkadaş var, sağ olsun. Ona ulaştım, geri döndü, kendisi yardımcı oldu. Yani yolda gördüklerime bile el ettim, öyle diyeyim. Çünkü az para vermeyecektim zamlardan dolayı. Eskiden bir araba aldığım paraya bir motor alacağım. Ve hiç utanmadım. Herkese sordum. S3 Advance ile ilgili şöyle bir şey var. Evet, en hızlı 250'lik. Evet, güzel motor. Evet, 2017 sonrası ABS'li vesaire ama 2017 sonrası Neredeyse X-Max parası. Şimdi bir de S3 Advance'i her usta anlamıyor. İkinci elini göz önünde bulundurdum. Bir Joymax gibi ya da daha hızlı satılan Forza X-Max gibi gitmediğini gördüm. O malum sitedeki ilanlara girdim. İlanların çoğu 2 haftalık, 1 aylık vesaire. Hani bir Forza ya da Joymax, X-Max öyle değil. Koyuyorsun, haftasına gidiyor. Dolayısıyla S3 Advance en hızlı motor olmasının verdiği cazibeye rağmen bir de ön frenleri biraz yavaşlatmada sıkıntılıymış. Kullananlar öyle diyor. Benim için hep derim gitmek değil durmak daha önemli diye. S3 Advance'ı da orada elemek zorunda kaldım. Geriye kaldı Kymco ve SYM. İkisi de Tayvan malı. Yani bu Güney Koreli Kia ve Hyundai gibiler. Kardeş gibiler diyelim. Kymco Xciting'in artısı önde çift disk fren olması. Ancak ikinci elinin gerçekten çok zayıf olması. Yani ilanlar ciddi anlamda bir ay, 1,5 ay ilanda olan motorlar var. Benim için dediğim gibi yarın öbür gün sattığım zaman çok uğraşmadan, beklemeden satabileceğim bir şey olması çok önemli. Kymco'nun Türkiye'de her ustanın anlamaması demeyeyim de hani bir PCX Space'i her usta anlar ama atıyorum o segmentteki ufak bir scooter'ı hani Yamaha Delight'ı belki her usta anlamaz. Bu kötü olduğu için mi? Hayır. Yaygınlık açısından anlatmaya çalışıyorum. Kymco da o kısımda elendi. Hatta ben bundan önce bir tane bir adamla Kymco için anlaşmıştım. Adam bana verdiği fiyat bir an boşluğuna mı geldi? Ne oldu? Sonra bir yan çizdi bilmem ne. Sonra bunu aldıktan sonra mesaj attı. Yok dedim birader. Adam sözünden döndü çünkü. Öylesiyle ticarete zaten girmezdim. İyi de olmuş. Aslında ilk anlaştığım motor Xciting'ti. Sonra SYM'ye döndüm. Daha önceden de dediğim gibi SYM kullandım. Sağlamlığını biliyorum. Bütçeme göre tabii ki ABS'leri ne ulaşmam çok zordu. Aldığım yerde bir SYM yetkili servisi, garajı, 2 ay işte mekanik garantisi vesairesi veriyor ki aldıktan sonra ufak bir sorun yaşadım. Hemen videosunu çekip attım. Adam dedi ki tabii abi gel hemen halledelim falan. Hallettiler. Kurumsal da bir yerden aldım aslında.
Sonra Joymax'e karar kıldım ve Joymax'ten işte inceleme videolarına baktım. Uzun yol, bakım vesaire. YouTube'da da çok fazla bulunabilir şeyleri var. Yakıt durumu vesairesi. Yakıtı şu ana kadar birazcık fazla yakıyor sanırım. Ya da ben beceremiyorum şu anda. 2-3 defa daha doldurayım, o zaman ortaya çıkacak. Velhasıl 5-6 tane 250'lik modeli saydık. Hangisine neden sıcaktım, hangisinden neden uzak durdum, neden Joymax aldım, neden Joymax seçtiğimi anlatmaya çalıştım. Yani Joymax'te şu var. SYM'de genelde hep dediğim gibi. Mesela bunda şey yok. Halojen far var. Bazı insanlar için şey, ya olur mu ya, yıl olmuştu 2010, 2020 neyse işte hala halojen far. Ya arkadaş, halojen far, led far ne fark ediyor? Yolu aydınlatsın. Sen şekile şukula bakma, dayanıklılığa bak. SYM biraz öyle motor yapıyor. Yani bunu defaatle söylemişimdir. Orbit videosunda da söyledim. Kendim de kullandım. SYM esasında mantık olarak şöyle bakıyor olaya. Bende diyor öyle elektronik oyuncaklar, işte şusu busu, kadranı çevirdiğinde böyle ışıklı ışıklı 1000 tane veri, ne bileyim vesaire, al beni, çok böyle cıncık yok. Ama diyor abi, benim yaptığım motor sağlamdır. Yani aslında o noktada sağlamlık anlayışı olarak Japonlarla aynı bakmış Tayvanlılar. Tayvanlılar genelde Çinlilerle çok karıştırılıyor. Hani ön yargısının sebebi sanırım bu. Esasında Tayvan özerk bir bölge ve bu anakartlar bilmem neler vesaireler alanında çok gelişmiş bir memleket. Dolayısıyla Tayvan malı, Çin malı algısı var biraz sanırım. Çok yanlış, çok saçma. Bizzat tecrübe eden biri olarak söylüyorum bunu size. İlerleyen zamanlarda bir 3-4 defa doldurayım, bir boşaltayım. Ölçüyorum şu an. Bugün de uzun yola gittik falan. 100 kilometrede kaç litre yakıyor? Kuruş demeyeceğim çünkü her gün zam geliyor ve artık araba gibi yakmaya başladılar zamlardan dolayı. Litre cinsinden ölçmeye çalışıyorum. Ölçeceğim. Onu da verisini paylaşırım. Daha ilerleyen zamanlarda biraz kullanıcı tecrübesi olarak da paylaşırım. Zaten YouTube'da milyon tane videosu var da.
Yine de çünkü ben de hep dediğim gibi 10 takipçili bir adam bile bir şey paylaşmış, hatırlamıyorum. 10-12 tane bir takipçisi vardı bir adamın. Adam paylaşmış, gerçekten tecrübelerini şey yapmış. Gerçekten dedim ki Allah razı olsun ya. Yani burada amacım hani bir video çıksın bilmem ne değil. Ben de biliyorum milyon tane şey var. Ama işte her bir videoyu izleye izleye bir fikir oluşmuştu. Şu ana kadar iyi ki de almışım diyorum. Videoyu da burada bitireyim. Cümleten Allah'a emanetsiniz. Herkese hayırlı akşamlar. Murat abiye de motoru hayırlı olsun.